Ben Almanya'dan geliyorum. Yemin ediyorum Almanya buradan kötü. Burada her şey var, bolluk var burada. Almanya'da insanlar aç, aç. Aç. Markette elma yok raflarda. Tek bir elma alıyorlar. Burada her şey mükemmel. Süper burada. Bolluk var, bereket var burada. Ne oldu bu müzik niye ya? Başka bir cahil mi? Cahil misin sen yoksa? Seni mi alacak?
Ben cahil değilim.
O zaman? Seni alacak. Seni alacak.
Cahille sohbeti kestim.
Almanya'da Almanya'da gelmiş. Vallahi Almanya'da gel. Almanya bir aç.
Cahille sohbeti kestim. Hoşça kal cahil savar. Hoşça kal bilginin dostu. Cahillerin korkulu rüyası. Aydınlığın yılmaz savaşçısı.